Sevgili gençler, sizler için hazırladığımız ülkemizin tüm gençlerini ilgilendiren güzel bir haberle karşınızdayım. Şimdiye kadar gerçekleştirdiğimiz inovasyon yarışmalarıyla, girişimcilik günleriyle gençlerimizin önünü açtık. Onları iş insanlarıyla bir araya getirdik ve buluşturduk. Sizleri de bu eğitim ve yarışmalara katılmaya davet ediyorum. Dijital dünya ve teknoloji ile ilgili istediğiniz tüm eğitimleri biz size sağlıyoruz. Şu anda uyguladığımız online eğitimlerde dünyanın birçok ülkesinden ve seksen bir ilden öğrencimiz var. Şaka yapmıyorum. seksen bir ilden öğrencimiz var. Duymayanlara da şimdi haber veriyorum. Öğrencilerimiz alanında uzman eğitmenlerimiz ile özel programlar sayesinde oluşturdukları sanal sınıflarda yirmi beş farklı konuda eğitim alıyorlar. Arduino kodlama, yapay zeka, Z kuşağı ile zamanlama eğitimi, Unity ile oyun programlama, arayüz tasarımı, algoritma, robotik, bilgisayar oyunu geliştirme atölyesi, SketchUp ile üç D modelleme eğitimi, Cisco System Network eğitimleri bunlardan bazıları. Tüm amacımız gençlerimizin hayallerine ulaşması. Siz eğitim almak istediğiniz konuları bize yazın, biz isteklerinizi gerçekleştirelim. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili çocuklar. Allah zihin açıklığı versin. Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum hepinize tek tek.
Sağ olun, teşekkürler.